Merhaba, hayırlı bayramlar diliyorum. Tüm Müslümanlık alemine ve Türkiye'mizin Kurban Bayramı'na hayırlara vesile olsun. Birlik beraberlik içinde, kardeşlik içinde güzel bir tatil geçirmek dileğiyle. Aynı zamanda birlik beraberlik içinde kaynaşıp daha sonraki yeni normaldeki gündemimizde, Covid'le mücadelemize ve normal rutin hayatımıza hepimiz mesleklerinin başında başarılı şekilde kaliteli ve verimli yol almamız için çalışmaya devam edeceğiz. Aslen maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat ettiğimiz zaman Covid-19'da başarılı bir mücadele zaten veriyoruz. Tüm sağlık çalışanları bununla mümkün olduğunca kendilerini korumaya çalıştılar. Türkiye'mizde 230 bin hasta rahatsızlandı. Bunun 5800'e yakını vefat ve ölüm oranı olarak da Türkiye'mizde 2.6'dan ölüm oranı 0,75'e kadar düşmüş bulunmakta. Aynı zamanda tüm dünya genelinde 18 milyon hasta rahatsızlanmış olup vefat sayısı da 680 bin bulmuştur. Hala ikinci dalganın gelmesini bekleyen ülkeler mevcutken İngiltere son açıklamasıyla 8 Ağustos'ta maske takma kararını almıştır. 8 Ağustos'ta ve uçak seferlerini de 31 Ağustos'a kadar durdurma kararı almış. Sonraki gelişmeleri ona göre ele alıp değerlendireceğini, Covid-19'la mücadelede ikinci dalganın gelmesini engellemeye çalışmaktadır. Biz de aynı şekilde tabii ki okullar başlayacak Ağustos sonunda yarı dönemli olarak bunun kararı alındı. Ve okullarımızda 3 gün okulda, 3 gün online eğitim alarak çocuklarımız geçecekler. Fakat bu eğitim dönemi sırasında da tabii ki maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat edilirken mümkün olduğunca gelen bu ikinci dalga aşamasındaki olayları da tabii ki gerekli tedbirleri alarak çok bayramda kaynaşmadan, telefonlarla, gerekirse webinarlardan, gerekirse uzaktan birbirimize gönderdiğimiz mesajlarla, sosyal medya araçlarıyla iletişim kuracağız. Ve böylelikle mümkün olduğunca tatilimizi geçirdiğimiz süreçlerde de gerek deniz kıyısında gerek ailemizin yanında mümkün olduğunca gerekli önlemleri alıp sosyal mesafeye de 1,5-2 metre arasındaki o mesafeye de dikkat ederek yol almamız gerekmektedir. Hem kendimizi koruyarak hem de karşımızdakini koruma sorumluluğundayız.
Bu sorumluluğu aldığımız zaman kaliteli ve verimli bir şekilde tabii ki toplumumuz aşı bulunana kadar bu süreci en hafif şekilde atlatacak eminim. Aşının bulunması da zaten ortalama Ocak ayına belirlenmiştir. Fakat Türkiye'de aşı hayvan deneklerinde ve bunun yanı sıra bağışıklık hücresi deneylerinin sonucu Etik Kurul'dan da onay alınarak uygulamaya başlayacak pozisyondadır. Yurt dışında da aşı deneyleri başlamış özel ilaç firmaları sayesinde Çin'de olsun gerek Belçika'da olsun ve bu deneyleri özellikle Brezilya'da uyguladıkları bu deneylerle de başarı elde etmeye çalışmaktadırlar. Bunların sonuçlarını Ocak ayında en geç Şubat ayında alıp insanlığa uygulanması için mümkün olduğunca 10 yıllık süreçte Covid-19'da mücadele sırasında devreye girip mümkün olduğunca toplumsal hayatta engelleyiciliğini ortadan kaldırmaya çalışılacaktır. Bu arada İMJT sosyal medya ve Uluslararası Tıbbi Seyahat Dergisi'nin webinar konferansına davet edildik 8 Temmuz'da ve bu webinar toplantısında özellikle yapılan çalışma uluslararası boyutta Covid-19 vakalarını seyrettiğim tüm ülkeleri kapsıyor ve değerlendirmesi ele alınıyor. Ve Türkiye'miz de burada sınırda olup Avrupa olarak kabul edilerek ve başarısı, ölüm oranlarının az olması, kaliteyle sağlık hizmetlerinin sunulması gündemi değerlendirilmiştir. Bu gündem değerlendirmesinden sonra tabii ki Türkiye'miz direkt olarak Avrupa Bölge Direktörü Kluge ile Doktor Fahrettin Koca Bakanımız Dünya Sağlık Örgütü'nün İstanbul ofisini kurmak amacıyla insani ve sağlık acil durumlarında hazırlık ofisinin yatırım aşamasını ele almışlardır. Ve bunun sonucunda da direkt olarak Türkiye sağlık statüsünün geliştirilmesinde tam merkezi pozisyonda İstanbul'dan hizmet edip olacak. Dünya genelinde çözüm bulunma noktası olarak da ele alınmış, değerlendirilmiştir, anlaşma yapılmıştır. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü Sözcüsü Margaret Harris, iniş ve çıkışların çok yüksek seviyede hızla ikinci dalga hareketliliğinin sağlanması sebebiyle bunları da aynen şu şekilde çözebileceğimiz, direkt olarak çok fazla tepki göstermeden mümkün olduğunca çıkışlar sırasında aşağı seviyelere indirebilmeye ve aşağı seviyelerde tutmak için mümkün olduğunca sağlık hizmetlerinde alınması gereken tedbirleri ve toplumsal önlemleri de topluma göre uygulanması gerektiğini iletmiştir. Tabii ki bölgeye, yaşayan kültüre, oradaki alışkanlıklara ve sosyal demografik yapıya göre oraya gerekli düzenlemeler yapılması gerekmektedir. Bunu valiliklerimiz gerektiği zaman alacağı tedbirlerle, İl Sağlık Kurulu kararlarıyla ve bakanlığımızın müdahalesi, İçişleri Bakanlığı'nın müdahalesiyle yolculuklarda gerekli önlemler de alınarak daha düzenli bir yapı Covid-19'da sağlanacaktır. Şu anda aslen İstanbul'da, Ankara'da ve bazı illerimizde direkt olarak vakalar yavaş yavaş artma eğilimine göstermektedir ve artma eğilimi gösteren şehirlerimizde dikkatli olunması ve artma eğilimleri içinde gerekli tedbirlerin maske, mesafe, hijyen yanı sıra toplumsal düğün alışkanlıkları, bayramlaşma alışkanlıkları, kurban kesme alışkanlıklarından tutun da eğlence alışkanlıkları, gerekirse tatil yörelerinde dinlenirken fazla kaynaşmadan, ortak eşyaların kullanımında dikkat ederken gerekli hijyen kurallarına dikkat ederek fazla kapalı alanlarda, hastalıklı bireylerin bulunduğu sahada bir dakikadan fazla uzun vakit geçirmeden dikkat etmemizin gerekliliği ortaya çıkmıştır. Hepimize kolaylıklar dileyerek bundan böyle tabii ki normal bir yaşama adapte olurken bütün dünyanın yaşadığı bu süreci en iyi şekilde Türkiye'miz olarak el birliğiyle geliştirilmesinden ve düzeltilmesi için en hafif atlatılması için gerekli tedbirler alınacaktır. El birliğiyle bunu sağlayacak tüm kamu kurumları ve kuruluşları, özel sektörler, belediyeler, valilikler ve tüm üst bürokrasi olarak.
Bunu değerlendiriyorum. Bir de bunun yanı sıra sağlığın geliştirilmesi konusunu bir sonraki videoda ele alacağım. Sağlığın geliştirilmesi konusunda 1934 yılında Yalova iline Atatürk tarafından atanan dedem sağlığın geliştirilmesi, sıtmayla mücadele konusunda atanmış olup 100 yıla yakın bir süreç sonra tekrar ben Covit 19 vasıtasıyla da karşılaşsam sağlığın geliştirilmesi konusunda Toplum Bilimleri Kurulu'nun da incelemesiyle aynı zamanda halkın sağlığında, halk sağlığının geliştirilmesinde alınacak toplum sağlığı mücadelesinde sağlığın geliştirilmesi merkezlerinin, sahamların rolü %25 iken %75 oranında halkın sağlığını koruyucu ve önleyici, oluşmadan önceki önleyici tıp önlemleri olarak alınması düşünülmekte. Bunun için gerekli stratejik çalışmalar tabii ki yapılacaktır bakanlıklar ve toplum bilimleri kurulları tarafından alınacak kararlarla. Önümüzdeki süreçler tabii ki bunları daha